Opel yeni yılı ödüllerle taçlandırmaya devam ediyor. Marka bu kez de Doğrudan Pazarlama İletişimcileri Derneği tarafından dört ödüle layık görüldü. Opel Mokka İletişim Örgüsü ile on üçüncü Doğrudan Pazarlama Ödülleri'nin lansman aktiviteleri, en iyi influencer odaklı kampanya, entegre etkinlik pazarlaması kampanyaları ve yaratıcı pazarlama uygulamaları kategorilerinde dört ayrı ödülün sahibi oldu. Alman teknolojisini çağdaş tasarımlarla buluşturan Opel, kazandığı ödüllere yenilerini eklemeyi sürdürüyor. Bu kapsamda iki bin yirmi bir yılında yapılan ve büyük ses getiren Opel Mokka Türkiye lansmanı odaklı iletişim çalışmaları Opel'e dört ayrı ödül birden getirdi. Kısa bir süre önce Marketing Türkiye'nin düzenlediği The One Awards Bütünleşik Pazarlama Ödülleri'nin Binek Otomotiv kategorisinde yılın en itibarlı markası seçilen Opel, bu kez de Doğrudan Pazarlama İletişimcileri Derneği tarafından dört ödüle layık görüldü. Marka iki bin yirmi bir yılında hayata geçirdiği Opel Mokka Türkiye lansmanı kapsamında yürüttüğü çalışmalarıyla bu sene on üçüncüsü düzenlenen Doğrudan Pazarlama İletişim Derneği ödüllerinin lansman aktiviteleri kategorisinde ödül aldı. Opel sıra dışı modeli Mokka'nın son dönemlerde internet ortamında milyonlarca kişi tarafından izlenen Are You Mokka Enough ve Normalin Dışındakiler video serileriyle de en iyi influencer odaklı kampanya kategorisinde ödüle layık görüldü. Marka ayrıca entegre etkinlik pazarlaması kampanyaları ve yaratıcı pazarlama uygulamaları kategorilerinde de iki ayrı ödülün sahibi oldu. Doğrudan pazarlama sektörüne değer katmak, pazarın gelişmesini sağlamak ve bilinirlik yaratmak için faaliyet yürüten Doğrudan Pazarlama İletişimcileri Derneği tarafından düzenlenen on üçüncü Doğrudan Pazarlama Ödülleri kırk altı ayrı kategoride düzenlendi. Ticari etkinliği yüksek, ölçülebilir ve sonuç getiren doğrudan pazarlama projelerinin rekabet ettiği yarışmaya iki bin yirmi bir yılı içerisinde etkinlik, saha, dijital kategorilerinde en başarılı ve dikkat çeken projeler başvuruda bulundu. kırk altı kategoride yapılan başvurular arasından da toplam yüz otuz iki proje ödüle layık görüldü.